Tamamen sessiz bir odada ne kadar kalabilirsin? Dünyanın en sessiz odası Minnesota'da ve burada -9 desibel sessizlik var. Yani dışarıdan hiçbir ses yok. Sadece kendi vücudunun seslerini duyuyorsun. İlk başta kalp atışını, nefesini ve midenin guruldamasını duyarsın. Bir süre sonra beynin bu sessizliği tolere edemez ve garip sesler duymaya başlarsın. Vızıldamalar, uğultular, sanki biri seni izliyormuş gibi bile hissedebilirsin. Çoğu insan burada sadece 30 dakika dayanabiliyor. Daha fazla kalırsan halüsinasyonlar görmeye ve gerçeklikten kopmaya başlıyorsun. Sonuç, zihnin seni yavaş yavaş delirtmeye başlıyor. Peki sen tamamen sessiz bir odada en fazla ne kadar kalabilirsin? Fikrini yorumlarda belirt ve daha fazla ilginç bilgi için videoyu beğenerek kanalıma abone olmayı unutma.